Mavi Kanatlı Kuşların Gizemi. Güneşin ilk ışıklarıyla birlikte Mavi Kanatlar Ormanı neşe içinde uyanırdı. Bu ormanın içinde yaşayan hayvanlar dostluk ve huzur içinde bir arada yaşarlardı. Ama ormanda herkesin hayranlık duyduğu, kimsenin tam olarak nereden geldiklerini bilmediği mavi kanatlı küçük kuşlar vardı. Bu kuşlar parıldayan kanatlarıyla güneş ışığı altında adeta masal gibi görünürlerdi. Ormanın hemen yanında güzel mi güzel çiçekli köy vardı. Bu köyde arkadaşlarıyla vakit geçirmekten çok hoşlanan bir kız yaşardı. Adı da Maviş'ti. Saçları masmavi, gözleri gökyüzü gibi parlak olan Maviş, köyün en meraklı ve en cesur çocuğuydu. Her gün okul çıkışı arkadaşlarıyla birlikte ormanın kenarına gidip mavi kanatlı kuşları izlemeyi çok severdi. Bir gün Maviş, arkadaşları Sincap Tıkır ve Tavşan Boncuk'la birlikte ormanın derinliklerine doğru ilerledi. Bu gizemli kuşların nereden geldiklerini öğrenmek için sabırsızlanıyordu. Ormanın içine doğru girdikçe ağaçların arasından tatlı bir melodi yükselmeye başladı. Bu güzel sesleri takip ederek küçük bir göle ulaştılar. Gölde pırıl pırıl parlayan sular üzerinde mavi kanatlı kuşlar dans ediyordu. Maviş arkadaşlarıyla hayranlıkla onları izlerken birden gökyüzünden iri bir gölge geçti. Kuşlar korkup ağaç dallarına saklandılar. Yukarı baktıklarında büyük siyah kanatlı bir kartal gördüler. Bu kartal uzun zamandır mavi kanatlı kuşların güzelliğini kıskanan kara kartaldı. O kuşları yakalamak ve ormanın güzelliğini yok etmek istiyordu. Kuşlar saklandıkları dallarda titrerken Maviş cesurca ayağa kalktı ve kartala seslendi. "Hey, onlara zarar veremezsin." Kara kartal Maviş'in cesaretini görünce şaşırdı ve büyük bir sesle güldü. "Ha ha ha ha! Sen küçük bir kızsın. Beni durdurabileceğini mi sanıyorsun?" Maviş hiç korkmadı ve arkadaşları da onun yanında durdu. Birlikte olduklarında her şeyi başarabileceklerine inanıyorlardı.
"Evet, küçük olabiliriz ama dostluk ve cesaret bizimle," dedi Tavşan Boncuk. Sincap Tıkır, "Hem mavi kanatlı kuşlar bizim dostlarımız. Onları korumak için elimizden geleni yaparız," diye ekledi. Kara Kartal çocukların bu kararlılığını görünce biraz tereddüt etti ama yine de pes etmedi. Tam mavi kanatlı kuşlara doğru saldırıya geçecekken gölden sihirli bir ışık yükseldi. Işığın içinden yaşlı bir bilge kaplumbağa çıktı. "Dur bakalım Kara Kartal. Bu orman ve kuşlar dostluk ve sevgiyle korunuyor. Senin gücün buradaki sevgi karşısında hiç kalır," dedi bilge kaplumbağa. Kara Kartal bilge kaplumbağanın sözleri karşısında şaşkına döndü ve geri çekildi. "Burada istemiyorsanız giderim ama size bir gün geri döneceğim," diyerek uzaklara uçtu. Bilge kaplumbağa Maviş ve arkadaşlarına dönerek, "Cesaretiniz ve dostluğunuz sayesinde kuşlarımızı kurtardınız. Ama Kara Kartal geri gelebilir. Dikkatli olmalısınız," dedi. O günden sonra Maviş ve arkadaşları ormanın içindeki kuşları korumak için nöbet tutmaya başladılar. Her geçen gün dostlukları daha da güçlendi. Zamanla Kara Kartal da onların birlik ve beraberliğini gördükçe fikrini değiştirdi. Ve ormana tekrar geldiğinde düşman olarak değil, dost olarak geldi. "Sizin dostluğunuzun ve cesaretinizin gücünü anladım. Artık ben de bu güzel ormanın dostu olmak istiyorum," dedi Kara Kartal. Ormanın sakinleri onu affetti ve dost olarak kabul etti. Böylece Kara Kartal da artık ormanın koruyucularından biri oldu. Mavi Kanatlar Ormanı ve Çiçekli Köy'de yaşayan herkes birlik, beraberlik ve dostluğun ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anladı. Maviş, Tıkır ve Boncuk ise dostluklarının gücüyle her türlü zorluğun üstesinden gelebileceklerini öğrendiler. Ve böylece ormanda mutluluk ve huzur sonsuza dek sürdü. Mavi kanatlı kuşlar gökyüzünde dans etmeye, çocuklar ise onların tatlı melodilerini dinleyip mutlu olmaya devam ettiler.
Gökten üç kuş tüyü düştü. Biri cesur çocukların başına, biri dostluklarını koruyanların kalbine, biri de sevgiyle yaşayan herkesin yoluna. Daha fazla eğitici masalımız için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.